İndirdi mi pıcıyor o süt.
Anladım.
Bunun içinde büyüdü.
Pic oluyor, bektaş gibi.
He. Picir derler. Bunu iyice kaynatacaksın şeyle. Hiç olmazsa 5 dakika olsun kaynasın. 5 dakika.
Tamam. Tamam.
Savuracaksın, başında duracaksın, taşırmayacaksın, kaynatacaksın.
Tamam.
Ondan sonra indireceksin, soğusun. Soğuyandan sonra sıra çalmasına geldi.
Evet.
O da önemli, çalma.
Çalınca tabii ki derece onun parmağı değdirirsin ya da ağzı alır içersin.
Evet.
Parmağın derecesine dokunuyorsa fazla normal dokunuyorsa onu çal. Çok yakmayacak.
Evet.
Çok da soğuk olmayacak.
Tamam. Ilık olacak.
Orta, dımlık yani yakmayacak derecede.
tabii.
Tamam.
Fazla yakmayacak derecede. Ona göre o mayasını da atınca sütten 2 kaşık mayanın içine ayrı özeyeceksin.
Evet.
Süt atıp Özet.
Çevirecek. Karıştıracak.
Karıştıracaksın. O mayayı oraya aktaracaksın. 3 kaşık ya da 2 kaşık.
Evet.
Ondan sonra ağzını örteceksin. Belini bıkının altını da kalın edeceksin ki yani süt tutmamazlık etmeye.
Evet.
Altı içecek olsun, kalın olsun.
Yani beze mi saracak? Kalın beze.
Bez altına- Ne olursa olsun tahta koysun.
Kalın.
Neyse.
He.
Ne gerekiyse.
Altına.
Altına.
Evet.
Yanlarına bez.
Belini de sağlamcana sarsın iyice. Üstünü de kalın örtsün.
Evet.
Ki sabahtan kalkacaksın ki akşam çalacaksın, sabahtan açtı mı taş gibi yoğurt.
Taş gibi yoğurt.
Aa, demir gibi olmuş bak.
Evet. Çok güzel. Eline sağlık.
Hiç mana yok.
Ama yoğurt belki koyu olmuş diyebilirsiniz. Yani biraz az buçuk esmer.
Evet.
O an için niye? Anam onun soğuk mu sıcak mı diye parmağıyla değdiriyor ya.
Evet.
Parmağını değdirirken o günü soba silkelemişti.
<laughs>
Siyahtı. Simsiyahtı.
Yok yok.
Evet.
Yok yalan söylüyorum.
He.
Ben öyle elim lekeli gezmem.
Evet. İşte bu kadar.
Tarifimiz bitmiştir.
Tamam.
Melek abla bu bildiri sana.
Yani tencerenin altına tahta koysun diyorsun değil mi?
Tahta koysun, tahta, evet.
Çabuk soğumaya diye.
He.
Tahtanın üstünde dursun sabaha kadar.
He, sabaha kadar.
Etrafını da üstünü de bezle sarsın. Hava almasın.
He, tabii.
Doğru mu?
Tabii.
Ben parasını vereceğim.
Tamam. Tamam.
Melek ablaya 3 kilo süt götür.
Tamam.
Bu dediklerimizi gibi çalsın.
Evet.
Süt olmazsa
Evet.
süt sütün olsun.
Evet.
Ama aynı sütü getirsin anam yapsın, anam çalsın.
Aynen. Tamam oldu.
Bildiriyi ona söyle.
Tamam.
Zorla aldıracak değiliz değil mi?
Selam, saygı. Bu işi sonuçlandırana kadar bu işin peşini bırakmayacağız.
Tamam.
Çünkü işin içinde Murat Ayı.
<laughs>